Levent? Kimmiş gelen? Konuşmaya değmez. Ay iyi de... Anne işim var lütfen. Kim gelmiş anneciğim? Sordum konuşmaya değmez dedi. Allah Allah. Demi polisiye romanları geçti bizim konakta olan olaylar. Sence de öyle değil mi Bahadır? Yani tam olaya vakıf değilim ama sanırım yine bir gizem durumu var. Ben bahçeye çıkıyorum. Yine çok acayip şeyler oluyor bu evde Bahadır. Önce aniden ortaya çıkan çocuk, ardından kapıya gelen gizemli kız. Enteresan. Şimdi bir de kapıya gizemli bir kız mı geldi? Yani ben tam orasını çok anlayamadım. Ay bunu da anlamayı ver Bahadır, boş ver. Ay, böyle de çok dikkat çekiyorum ya. Kardeşim düşünüyor gibi ya. Ne kadar da inandırıcı. Ömerciğim. Yalnız mısın yavrum? Canın mı sıkıldı? Ha? Haklısın. Haklısın canım. Sen de haklısın. Aslı! Buyurun Ulviye Hanım. Mutfağı toparlamayı bırak kızım. O işin acelesi yok. Sen çocukla ilgilen. Ömerciğimin canı sıkılmış. Tamam. Oyuna başlamadan ben bir çay alayım. Tabii. Gel canım. yapalım? Ne oynamak istersin? Saklambaç. Tamam. Ama öyle bütün gece oynayamam. İşim gücüm var. Şunu vereyim de bir. Hadi bebeğim, hadi artık kaç. Of oh, nasıl hayat? Ya gelemezse ne yaparım o zaman? Polise de gidemiyorum. Allah'ım ne yapacağım ben? Nasıl çıkaracağım kardeşimi buradan? Şimdi seninle saklambaç oynuyoruz. Ben 20'ye kadar sayıyorum, sen de saklanıyorsun. Tamam mı? Hadi bakın. Bir, iki, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Demek saklanmak için bahçeyi seçtin. Çok akıllıca küçük adam. Bence Aslı ablanı sayması bitmeden çık sen. Yoksa yakalanırsın. Hiç bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Allah Allah Uf, Nereye saklandı bu çocuk Ne oluyor Aslı Ömer'le saklanma oynuyorduk da Nereye saklandı bulamıyorum Ne demek bulamıyorum Nerede Ömer Anneciğim çocuk bu Ey kocaman kim bilir nereye saklanmıştır İnşallah öyledir kızım Aslı hemen aşağıya in of, Allah korusun karanlıkta bir yere düşmüş falan olmasın çocuk Hülya sen de yukarıya ara Olur anneciğim Mutfak dolaplarına saklanmayı sever çocuklar Evet oraya bakmalı. Eyvahlar olsun kaçmış. Abla? Ablacığım biliyordum. Yapar benim kızdım. Kaçar dedim. Çak saklanmaç oynarken kaçtı. Aferin benim kuzuma. Oh. Hadi ablacığım hemen gidelim. Hemen. Nereye gideceğiz? Dedim ya çok çok uzaklara gideceğiz. Sadece ikimiz olacağız. Sadece ikimiz. Oh. Hadi gel. Gözünün önünden nasıl ayırırsın Aslı? Ben kaçsın diye mi emanet ettim çocuğu sana ha kızım? Aslında dikkat ederdi böyle şeyleri ama dalgınlığına gelmiş işte. Saklambaç oynamak istedi anne. Ben nereden bileyim kaçacağını? Demek özellikle saklambaç oynamak istemiş. Bir bildiği varmış. Aslıcığım senin bir suçun yok hayatım. Yani böyle yıpratma kendini. Anneciğim siz de kızın üzerine bu kadar varmayın. A, nereden bilsin çocuğun oyun oynayacağım deyip kaçacağını? Maşallah ufak tefek ama cin gibiymiş. Tamam gidebilirsiniz. Kaçırdınız değil mi? Trenle mi gitsek? Çuf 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 çuf. Zevkli olur sanki. Çok seviyorum. E biliyorum sevdiğini. O yüzden trenle gidelim diyorum ya. Tabii yetişebilirsek. Kamyona? Kamyon olmaz. Yoruluruz. Gemi? Çok isterdim ama o kadar paramız yok. Abla. Efendim ablacığım. Biliyor musun abla? Neyi? Levent abinin teknesi var. Ya bak sen. Hı hı. Ben içini gördüm. Biliyorum ablacığım. Keşke öyle görmeseydin.